Herkese selam dostlar. Football Manager yirmi ikide Maden'den, Schalke'den dördüncü sezonun bayrama özel versiyonunun ikinci bölümü yani dördüncü sezon final bölümüyle birlikteyiz. Bu final bölümünde bazı birkaç maç oynayacağız. Başarılı olursak bayram dönüşünde bir canlı yayın sizi bekliyor olacak. Şimdi gelin neler yaptık sizinle. Önce ligi göstereyim. Ligde otuz bir maçta altmış beş puandayız. Sadece altı kez yenildik ama gelin görün ki <laughs> Bayern Münih'ten on iki puan fark yedik. O yüzden ligi saldık. Ligin çoğu maçını tamamen rotasyonlu simulate ediyoruz. Çünkü bizim asıl hedefimiz farklı yerde. Devre arası böyle bütün takımı al sat falan yapmadık. Sadece bakın gitmek isteyenleri tutmadık. Kimler gitti? Almeida üç milyona gitti. Llorente dört milyon. Emircan dört nokta sekiz, Masuaku dokuz yüz yetmiş beş. Biz bunları gönderdik. Yerine sadece üç oyuncu aldık. iki aldık, bir kiraladık. Onlardan biri Kondogbia orta sahaya. Diğeri sol tarafta biraz zayıflık hissettim. Juan Bernat ve forvete de Vidovic'i kiraladık. Fikstüre gelecek olursak sizinle Şampiyonlar Ligi maçlarını çok güzel götürüyorduk. Hatta Napoli galibiyetiyle ayrılmıştık ama orada işler karıştı. Neden? üç bir Napoli'yi yendik fakat sonra Anderlecht Napoli'yi yenerken biz de Liverpool'a yenildik. Bununla bitmedi. Biz Anderlecht'e konuk olduğumuzda Anderlecht bizi yendi. Liverpool'da Napoli'yi yenince biz U E F A'ya, Anderlecht Şampiyonlar Ligi'nde devam etti. Tabii ki Roma onları elemiş. Çeyrek finalde Roma Manchester'ı da elemiş. Yarı finalde Roma Liverpool City Paris maçları eşleştirildi. Peki gelin dostlar biz U E F A'da neler yaptık biraz da onu göstereyim size. Öncelikle birinci eleme turunda Salzburg'la içeride sıfır sıfır, dışarıda üç bir ile geçtik. İkinci eleme turunda Atletik Bilbao ile ilk maç yine sıfır sıfır, ikinci maç üç iki ile geçtik. İşin ilginç yanı çeyrek finalde Dortmund'la eşleştik. İlk maç yine iki iki, diğer maçı dört iki kazanarak bu işin fişini çektik. Tabii ki de çapraz eşleşmede rakibimiz Wolfsburg oldu. Şöyle yarı finali gösterelim. Şimdi dostlar biz burada bu bölümde sizinle yapmaya çalışacağımız iki şey var. Birincisi Wolfsburg'u eleyip finale kalmak ve intikam finalini canlı oynamak. İkincisi ise fikstürden şöyle göstereyim. Burada da bir yarı final oynayacağız. Çok ilginç değil mi? Dortmund elenmiş, Münih elenmiş, Leipzig'i elersek finalde gayet rahat bir Alman kupası kazanma şansımız var. Bakın çeyrek finalde bile yoklar. Üçüncü turda kim kim elemiş? Hoffenheim elemiş, Bayern'i de Hannover elemiş. O yüzden buradaki şansımızı da kullanacağız.
Şimdi transferleri gösterdik. Oynanan maçları gösterdik. Sizinle şu üç maçı oynayıp güzel bir netice almaya çalışacağız. Gelin hazırsanız hep birlikte bayram tadında Leipzig yarı final maçına geçelim. Kondogbia'ya daha çok iki yönlü destek olarak vermek istiyorum. Burada James devam edecek. Bardi, Vidovic ikilisini ileride tercih ettik. Wanyama'yı kadroya alalım. Shalov'u da kadroya alalım. Kimin yerine alsak? İsmail'in yerine alırız. Tamam, güzel. Bu şekilde ayarladık dostlar. Hazırsanız maça çıkıyoruz. Evet, Andre Pirlo burada yine her takımın başında bir Andre Pirlo var. Ben anlamadım. Kaç tane takım yönetiyor bu adam? Biz şuradan ayrılsak beş sene işsiz kalırız. Adam sürekli birilerini yönetiyor. Yılmaz Vural gibi. Uzun saçlı Yılmaz Vural. Şimdi başladık. Daha dördüncü saniye. Kaptan aldı. Kondogbia'ya verdi. James. James pas hatası yaptı. Şimdi tehlikeli bir atak izleyebiliriz derken araya Veretout girdi. Ronnie. Ronnie çok güzel sıyrıldı. Karşı karşıya kafamıza doğru attı. Madene doğru attı topu. Şimdi uzun bir top gönderdi Karius. Konate bırakmıyor. O Sherland. Bernat girdi araya. Kehrer'le Gvardiol anlaşamadı. Buraya bir araya girseydik. Uzun bir top da onlardan geldi. Ka- ne yapıyorsun Karius? Aa, manyak. Kondogbia. James. James güzel taşıdı. James hızını kullandı. Rooney şimdi olmadı, geçmedi. Rooney'nin önünde kaldı. Bir şut ve gol. Yarı finalde Roony Bardghji ile golümüz geliyor. Dakika dokuz. Final biletini almalıyız. Canlı yayında güzel bir intikam finali yapmalıyız derken hemen gol yemeyelim beyler. Sakin. Şunun tadını çıkaralım. Gvardiol bıraktı. Eyvah. Eyvah. Kapat. Kapat. Hocam adam sırtı dönük. Nasıl düşürebilir onu? Nasıl düşürebilir? Çok enteresan ya. Hadi Karius, hadi Karius. Pop'tan beklemem ama senden penaltı kurtarışı beklerim. Sen daha top gelmeden yattın be. Ah Dominik Efendi ah. bir bir oldu. Sevincimiz kısa sürdü. Şimdi Bernat tacı gönderdi James. Kondogbia şaşırdılar. Çizgiden son anda defans oyuncusu çıkardı ama bu bize kontraya dönüştü. Güzel bir müdahale. Ronnie şimdi. James. James topu boşluğa taşıdı. Kondogbia bıraktı.
Direkten döndü. Nkunku bu sefer bu <laughs> sefer Leipzig atak yapıyor. Top bir o kalede bir bu kalede. Aha, sırtıyla kurtardı. Florenzi. Beyler bir tane daha atalım. Şu oyunu sakinleştirelim. Gerek yok bu kadar aksiyona. Vidovic biraz kötü oynuyor. Bernat kötü. Romagnoli'de de düşüş var. Şimdi bir korner. Jordan Veradu kullandı. Kalulu. Pierre Kalulu. Kornerden atıyoruz dakika otuz sekizde. Bravo çocuklar. Süpersiniz. Kardeş düzelir misin? Şu altı beşi bırak. Sal şu altı beşi. Sen de altı dördü bırak. Demek ki ikinizi çıkarmamız lazım. İlerisi nasıl? İlerisi güzel. Buralar güzel. Tamam. Oh çayır, çimen, yeşillik. Şimdi buraya Eric Bailly'yi mi alsak? Kalulu'yla devam etsek. Sağ beke Florenzi'yi çeksek. Evet öyle yapalım ya. Buraya da Dallas'ı alalım. Peki Bernat yerine ne yapacağız? Bernat yerine aç kaldık. Pierre Kalulu burada da oynar. O zaman her türlü Bailly'yi alacağız. <laughs> Pratik çözümlerle işi götürüyoruz. Ama sahte bekler yaptığımız için burada sıkıntı yaşıyoruz. Kanat bek otomatik rolü vermek istiyorum ben oyuncularımıza. Kendileri ayarlasınlar. Çünkü ortaya gittiklerinde kenarı boş bırakıyoruz. Biraz sıkıntı oldu orada. Uzun bir taç geldi. Bailey kulağıyla uzaklaştırdı. Kardeş bu ne ya? kırk altıncı dakika golü. Biliyoruz yani. Şimdi Vidovic'e bir dokunuş gerekebilir. Hücum hattındaki değişikliğe derken Vidovic geldi, topu aldı, bıraktı Florenzi'ye. Florenzi tekrar Vidovic'in koşamayacağı bir yola attı. Çünkü o koşu yolu değil yani. Minguez'e bıraktı. Karius. Şimdi Karius nişanı aldı. Zınk diye bıraktı. Vidovic, seni çıkarma vakti gelmiş koçum. Seni acilen çıkarma vakti gelmiş. Şu hata bir savuşturursak. Yok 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 öyle gol ya. Offside hocam o. Sen izle, biz şu değişikliği yapalım artık. James ve Dallas'ı buradan ileriye çıkarmak istiyorum. Buradan bu Vidovic'i çıkartalım. Kimi alalım? Luis Muriel'i alalım. Artık hücum futboluna geçmek istiyorum. Daha dikine oynayalım. Kısa pas değil, kaçanları görelim. Daha paslaşın şurada. Evet, buradan ayakla uzun oynama. Bir türlü alamadık şu topları. Offside'ı kullan. Topa dalıyoruz burada. Şiddetli bir baskıyla alalım, bitirelim şu işi. Haydi beyler. Ön alanda baskıyı yapıp alıp bitiriyoruz. Güzel. Bravo kaptan. Muriel indiremedi. Dallas yere düştü. Niye düştü bilmiyorum. Dallas hala yumruk falan atıyor ama hakem çalmadı. Luis Muriel götürüyor topu. Muriel kullan yeteneklerini, bıraktı. İşte Roony Bardghji öyle değil böyle çakılır dedi ve üç ikiye getirdi skoru. Bravo beyler.
Bak süpersiniz diyorum, şımarmayın. iki dakika sonra gol yemeyin. Biraz tutun şu oyunu. Karius gene uzun gönderdi. Kondogbia aşırdı. Muriel'in önünden geçti. Kehrer önde baskı dedik. Baskı dedik önde. Florenzi indirdi. Dallas bıraktı. Muriel çok güzel verkaç. Aradan Rooney'e. Rooney bıraktı. Kondogbia. dört iki yapıyoruz. Tertemiz. Müthişsiniz çocuklar. Şimdi Mingueza, Jordan Veretout, Florenzi. Florenzi sakat sakat bacak arası atmaya çalıştı ama yapamadı. Şimdi tabii geriye de dönemiyor. Hop, Karius. Bravo Karius. Şu ataktan sonra biraz oyunu sakinleştirmeye çalışacağım. Güzel. Şimdi girelim. Şöyle bir durduralım. Buradan biz bunu dengeliye çekelim. James ve Dallas'ı buraya alalım. Tempoyu çok düşürelim. Zaman geçirmeyi arttıralım. Paslar standart olsun. Bunun bir önemi yok. Geçiş oyununda yine tempoyu düşürelim. Şurada şuraya kadar geriye gelelim. Şöyle. Offside taktiğimiz yok. Rakibi ortaya zorlayalım. Pres şiddetimizi azalttık ama sıkı markaj yapıyoruz. Topa dalı da kaldırdık. Ayakta kalalım. Değişiklikleri yaptık. Onayladık. Hadi beyler. Süpersiniz. on dakika iki gol yemiyoruz. Bu kadar. Taç geldi. Mingueza. Evet. Kapat. Gerekirse biç onu orada. Güzel. Muriel yetişti aldı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin dedik. Yavaş dedik. Pas dedik. Kısa dedik. Konate'ye kadar döndü top. Aradan önünü boş bırakmayın. Bravo be Karius. Bravo Karius. Kaleciyim ben diyor adam. Artık doksan artı birdeyiz. Bir kafayla golü atıyor Konate. Ama son üç dakika buradan maç vermeyiz herhalde. Aşırı savunma da <laughs> diyelim. Ve finale kalıyoruz. İlk hedefimizi başardık. Tamam dedik. Devam dedik. Bakalım finaldeki rakibimizi görelim. Finaldeki rakibimiz Borussia Mönchengladbach. Evet beyler, Wolfsburg deplasmanındayız. Bizim için yenebileceğimiz bir rakip diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz videonun ilk bölümünde yani e, biliyorsunuz ilk bölümde gayet güzel bir şekilde kazanmıştık Wolfsburg'a karşı. Umarım şimdi de bunu tekrarlarız. İç sahada güle oynaya finale kaldığımızı görmüş oluruz. Şimdi Loris Karius uzun gönderdi. Ronnie araya girdi. Andre Silva, James. Bernat topu tekrar Karius'a verdi. Karius Mingueza. Karius uzun gönderdi yine. Orada indirmemize izin vermediler. Lincoln aradan tehlikeli bir top attı. Andre Silva topu taşıyor. Kapatalım artık.
Eyvah. Kötü bir top. Şaver. Güzel. Güzel. Bravo. Burada yenilmeyelim. İç sahada bunları tokatlarız. Şimdi Florenzi taç atışını kullandı. Ronnie. Jordan Veretout. Florenzi. Mingueza. Kalulu. Jordan Veretout terse çok güzel bir top attı. James. James'ten Sensi içeriye. Jordan Veretou'yu açtı ama Bernat. Muriel. Aradan Ronnie. Ronnie çak artık onu köşeye ya. Şöyle zınk diye koy onu. Jordan Veretout ile korneri kullandı. Kalulu vuramadı. James tekrar. James, Kalulu. Aa hocam atak bizdeydi. Aradan vermişti ne güzel. Bu arada Milan iki sıfır yapmış Arsenal'e karşı. Şöyle baktığımız zaman kadromuzda aksayan kimler var ya da puanlar nasıl? altı elli, altı kırk Florenzi, Sensi kötü. Şimdi Florenzi'yi çıkarsak bir stopere ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Mingueza'yı buraya alıp Wanyama'yı stoper mi oynatsak? Yoksa evet, bence Wanyama stoper oynar. Bu birinci değişikliğimiz. Orta sahaya da bir katkı lazım. Sensi hiç bizi mutlu etmiyor. Ee, oraya ne yapabiliriz? Alejandro Gomez şu yetenekli ayaklarıyla bence işi çözecektir. Şu sahte bekleri bir tık değiştirmek istiyorum. Buraya iki yönlü bek destek diyelim. Buraya da iki yönlü bek destek diyelim. Yerlerini kaybetmesinler. Şimdi Lincoln'e bir korner kullandılar. Çok çok basit bir gol yedik. altmışıncı dakikada. Şimdi üçüncü değişikliğimizi de yapalım. Muriel falan kötü. Bardi de burada kötü olabildiğince. Grifo'yu alsak. Samat da var. Fedor Shalov. Grifo'yu alalım buraya. Biraz daha hücuma geçtik. Artık tempoyu da yükselttik. Geçiş oyununda kaleci istediği gibi kullansın. Tamamen öne çıktık. Artık bir gol bulup dengelemeye çalışacağız. Derken bir korner daha. Arka direk. Direkten seken top. Haydi beyler, haydi yüklen yüklen. Biraz yüklen. Birazcık ya, birazcık ya. Eyvah, çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Direkten döndü. Şimdi Vidovic. Yürü Vidovic. Taşı Vidovic. Aşağıda adam boş Vidovic. Hocam gole gidiyoruz. Ver kırmızıyı. Terbiyesiz adam. Bak bak, altı numara, altı numara.
Maalesef bir sıfır kötü bir yenilgi alıyoruz burada. Gerçekten kötü oynadık. Rakip iyi oynamadı ama maalesef golü yedik ve yenik duruma düştük. Milan'da iki bir kazanmış iç sahada. Ev sahipleri kazandı. Evet, geldik dostlar kader maçına. Son nefesleri tuttuğumuz final için son bir doksan dakika. Bu Wolfsburg'u madenden çıkarmamamız lazım. Elimizden geleni yapmamız lazım. bir sıfır gerideyiz. Önce bir biri düşünmeliyiz. Yani bir gol atıp sonrasını ondan sonra bakacağız. Ama yüksek oynayacağız. Tempolu oynayacağız. Önde oynayacağız. Baskılı oynayacağız. Kondogbia, Bernat, Luis Muriel bıraktı Florenzi'ye. Florenzi çevirdi. Seken top Kondogbia. Dakika beşte golü buluyoruz. Bütün stat ayağa, bütün Schalke ayağa. Gelsenkirchen'de buradan çıkış yok. Hakem Cüneyt Çakır. Bravo Cüneyt hocam. Derbide bir penaltı. Tadından yenmesin. Şimdi Arnold. Arnold ortaladı. Arka direkte çok basit bir gol yiyoruz Vrancks'tan. Olmadı bu işte. Tam hızımızı almış götürüyoruz. Gol yedik. Şimdi Timo Horn'la başladılar. Baskı yapıyoruz orada. Hata yaparlar mı? Yapmadılar. Çok kolay çıkardılar topu ama Mingueza girdi araya. Florenzi. Florenzi topu taşıyor. Bıraktı. Jordan Veretout. Vidovic. Gol hocam. Bunu iptal mi iptal yok. Allah kavga çıkar bak. Madene kapatırlar. Kimse çıkamaz oradan. Gol geçerli. Vidovic iki iki. Devam, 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 devam. Onları korku salması lazım. Terse zor bir top. Becker aldı. Horn uzun gönderdi. Bizde olmalı. Bizde olmalı. Güzel. Karius. Haydi Karius. Vidovic'e. Vidovic'e. Evet. Muriel alacaksın ama adam indirdi sana işte. Baskıyı yapalım orada. Çok güzel. Bizde kalmalı. Harikasın Romagnoli. Tamam artık bir kaleci diğer kaleciyi atıp <laughs> duruyorsunuz. Vidovic indirdi. Muriel. Muriel çak onu. Nasıl atamıyorsun? Nasıl atamıyorsun? Şimdi beyler bakın. Motivasyon konuşması. Bu taraftar buraya geldi. Neden geldi? Çünkü bilet <laughs> aldılar. Bizim konuşacağımız yer burası değil. Bizim konuşacağımız yer saha. Sahada ilk yarı konuştuk ama yeterli değil. Daha çok konuşup üç bire getirip bunları eleyeceğiz. Finale çıkmalıyız. Geçen senenin finalini telafi etmeliyiz. Haydi beyler. Muriel'i çıkartıyoruz. Muriel'in yerine kimi alıyoruz? Ronnie'yi alıyoruz. James de biraz kötü. James yerine Dallas'ı alalım mı? Buraya da Dallas'ı alalım. İki değişiklik yaptık. Haydi beyler. Haydi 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 haydi. Süpersiniz bugün. Devam edin.
Şimdi Montiel geriye bıraktı. Paslaşıyorlar. Orta alanda da baskıya destek vermemiz lazım. Andre Silva terse döndü ama Mingueza Florenzi'ye bıraktı. Çok güzel. Evet kaptan. Harika paslaşıyorsunuz. Süper. Evet. Ronnie çok iyi gördü. Vidovic, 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 Vidovic. üç bir yaptık. Dakika kırk sekiz. Ronnie girer girmez pasını attı. Bravo çocuklar. Motivasyon konuşması beyler. Devre arası motivasyon konuşmasını çaktık. Sonucunu alıyoruz. Vidovic'e gelme. Lan yanındaki adama taş atamıyorsun ya. Bravo Romagnoli, Kalulu, Mingueza, Florenzi. Yine orada bir üçgen beşgen bir şeyler yapıyorlar. Romagnoli, Kalulu, Jordan Veretout, Ronnie bıraktı Florenzi'ye ama adam abi geldi kırk yaşına artık, ona o kadar koşu yolunu atmayacaksın. Ronnie tekrar çevirdi. Vidovic, Vidovic, Vidovic. Vida gibi çakıyor. Vida gibi çakıyor. dört bir oldu. elli altıncı dakikada Wolfsburg'u perişan ediyoruz. Şimdi Mingueza yorgun diyor da biraz dursun oynasın, bir şey olmaz. Veretout uzun gönderdi. Vidovic'in önünde kaldı. Yine Vidovic. Taraftar coşkulu. Çıldırıyoruz. Madende meşaleler yakmayın beyler. Yakma. Oksijensiz kalacağız. Maden burası. Gol geçerli beş bir. Perişan ettik. Tarumar ettik. Şimdi Jordan Veretout. Romagnoli. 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 altı bir. altı bir Wolfsburg darmaduman. Devam, devam. Devam. Bulmuşken, yakalamışken ne demişler? Tavuğu sersemken yakaladık. Aa, atladı. Hocam sadece sese penaltı verdin. Düşerken ah yaptı, penaltı verdin. Hey Cüneyt hocam hey. Neyse hadi. Bu da bizden olsun. Bizden olsun, boş ver. <laughs> Karius bir dur be kardeşim. Önce bir topa vursun, ondan sonra atla. Şimdi bir değişiklik yapacağız ama nerede değiştirsek? Florenzi biraz fazla yorgun. <laughs> Oh, Dallas aldı topu. Dallas vurdu, olmadı. Şöyle yapalım. Florenzi yerine Ronny Bardi'yi alalım buraya. Ee, buraya da kimi alıyoruz? Tabii ki de Samagol. Bu maçların adamı Samatta. Ginter araya Dallas girdi. Dallas vurdu, üst direkten çıktı. Taraftar yedi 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 diyor.
Şimdi Ginter. Ginter taç atışını kullandı. Embolo. Ginter. Bıraktı Şaver'e. Andre Silva. Andre Silva altı üç yaptı. Oo, oo, direniyorlar. Direniyorlar. İki gol öndeyiz hala. Son on dakika. Bernat. Bernat'tan Romagnoli, Jordan Veretout, Kalulu. Riskli pas yok beyler. Riskli pas yok. Bernat şimdi uzun bir top gönderdi. Samatta koştu. Samatta gidiyor. Samatta dışarıya çıkardı. Hocam tekmeye bak tekmeye. Kondogbia şimdi tekrar Samatta'nın ne alakasız bir yere attın ya. Samagol yetişemedi. Kalulu, Mingueza, Jordan Veretout, Kondogbia, Roni, Samatta, Vidovic, Kondogbia, Dallas, Mingueza, çak oradan. Ah, yandan sıyırdı böyle. Bravo beyler. Ben size bir süpersiniz çekeyim de. doksan artı ikideyiz. Son üç dakika. Şimdi Lincoln, Lincoln baktı. Bir şut dışarıya gitti. Artık üç dakika bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Schalke finale gidiyor ve Schalke finalde. İç sahada Vidovic'in atmış olduğu dört golle vida gibi çaktı ve Wolfsburg'u eledik. Bakıyoruz. Arsenal beş atmış Milan'a ve onlar da altı üç totalde yenmişler. Final Arsenal'le. Abi bıktım bu İngiliz takımlarıyla. Şimdi final final diyeceğiz. Açacağız canlı yayını. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin derken atacaklar bize beş tane. Bu muydu final diyeceksiniz. Neyse biz elimizden <laughs> geleni yapacağız. Önemli olan finale kalmaktı değil mi? Fikstüre geliyorum. Fikstürde, fikstürde bakın burada bir Borussia Mönchengladbach'la Almanya Kupası finalimiz var. Burada da bir Arsenal'le finalimiz var. Bayram dönüşünde canlı yayında bu iki finali sizinle birlikte oynayacağız. Umarım keyifli ve güzel olur. Umarım bu sefer intikamımızı alırız. Dediğim gibi sezonu birlikte hızlıca geçtik. Bayram şekeri misali iki bölümde dördüncü sezonu bitirmiş olduk. Farklılık olması açısından, videosuz kalmamak açısından ve size de bir bayram sürprizi olması açısından bu videoları derledim, düzenledim, önceden yükledim. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.